Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz tunus işi örgü nasıl örülür onu paylaşmak istedim. Şöyle modelimize bakalım. Bakın bunu çok renkli olarak yaptım. Evinizde kalan parça ipleri bu şekilde her sırasını farklı renkte örerek çok güzel bebek örgüleri yapabilirsiniz. Şöyle yakından bakalım. Örgümüzün arka tarafının görüntüsü de bu şekilde. Yapılışı oldukça kolay. Bir de bunu iki renkli olarak yaptım. Çok renkli olarak değil de sadece iki renk olarak da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın iki renkte de görünüşü gerçekten çok güzel, farklı, farklı duran bir tunus işi. Şimdi ben size anlatımını yaparken yine iki renk üzerinden anlatım yapacağım. Çok renkli olan, olanda da yine aynı işlem yapılıyor. Sadece modelleri farklı renklerde ip bağlayarak örüyoruz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelin yapımına hep birlikte başlayalım. Tunus işi biliyorsunuz bu şekilde, bakın ucu tığ şeklinde olan şişlerle örülüyor. Yapması oldukça keyifli. Yine öncelikle zeminde bu şekilde açık renk bir ip tercih etmek istiyorum ki net olarak anlaşılsın anlatım yaparken. Zincirlerimizi çekerek başlıyoruz. Öncelikle bir ilmek oluşturuyorum ve bu ilmeğin üzerine zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi çok fazla sıkı çekmeyelim. Örgümüzün alt kısmı toplamasın. Bakın bu şekilde seyrek olarak zincirlerimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zincir bana modeli anlatmak için yeterli olacaktır. Artı bir tane de dönüş zinciri. Toplam yirmi bir tane zincirimi çektim.
Şimdi zincirin üzerinden örgümüze başlıyoruz. Bakın ben bu renkli olanda alt kısmına iki şişli lastik ördüm. Lastiğin devamına tunus işiyle devam ettim. Sizler de lastik üzerine yapmak isterseniz eğer. Şimdi bakın. İlk zinciri atlıyorum. İkinci, ikinci zincire bu şekilde battım. Bir, iki tane ilmeğim oldu. Şimdi devamında yine bir sonraki zincirin tek katını alıyorum bakın. Yine bir sonraki. Bu şekilde her zincirin üstünden ilmeklerimi alarak ilerliyorum. Bu şekilde şişimizde toplam yirmi tane ilmeğimiz oluşana kadar ilmeklerimizi çıkarmaya devam edelim. Toplam yirmi tane ilmeğimi çıkardım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Zincirlerimi fazla çekmişim. yirmi ilmeği çıkardım ve kalanını burada bıraktım. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Bakın ilk ilmeğin içinden bu şekilde tığımla bir ilmek çektim. Şimdi bu baştakini ve yanındakini ikisini birlikte şişimin başını doladım. İki ilmeği birlikte. Şişimin başını doluyorum. İki ilmeği birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde de geri dönüşte ilmeklerimizi toplayarak devam ediyoruz. Şişimin başını doluyorum. Bir, iki ilmekten birlikte çıkıyorum. Doladım. iki ilmek. Her seferinde bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimizi topluyoruz. Bir gidip geldiğimizde de bir sırayı tamamlamış oluyoruz. Bakın son kez ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi tekrar ikinci sıraya devam ediyoruz. Şurada bakın ilkine değil ikincisine ön taraftan bu şekilde şu önde çizgi gibi görünen bakın ilmeklerimiz var. Bu önde çizgi gibi görünen yere battım. Bir ilmek aldım. Devamında bir sonraki çizgi gibi görünen ilmeğe batıp ilmeğimi aldım. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Şimdi son ilmeğe geldiğimde bakın öndeki çizgiyi aldım ve hemen kenarda olan çizgiyi de alıyorum ki kenar çizgimiz düzgün bir şekilde ilerlesin. Bu işlemi sadece örgümüzün kenarındayken yapıyoruz. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Bakın şişin başını dolayıp ilk ilmekten tek olarak çıktım. Tekrar doladım. Bundan sonra ikişer ikişer. Bu yaptığımız işlemleri bir kez daha yapalım. İlk alttaki sırayı saymıyoruz. Onun üzerindeki sıra bir sıra gidip geldik. Bir sıra daha, toplam iki sıra beyaz olduğunda ikinci renk ipimizi kenardan bağlayıp modelimizi oluştururuz. Şimdi ben bu şekilde bir sıra daha gidip geliyorum. Devamında ikinci rengimize başlayalım. Şimdi burada geri dönüşte son iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi toplamaya devam ettim. Son iki ilmeğim kaldığında buraya ipimizi bağlıyoruz. Bağladım ipi, ilmeklerimin yanına kadar çektim. Şimdi ikinci renk ipimizle turuncuyla devam ediyorum. Siz artık hangi renk yapıyorsanız. Son kalan iki ilmeğimi de turuncu ipimle ördüm ki bakın renk geçişi yaptığımız için burada aynı renk devam etsin. Renk değişlerinde bu geçişlerinde burada kenarda ben bir tane zincir çekiyorum ki rengimizi buraya sabitleyelim. Şimdi burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle yapalım, net olarak anlaşılsın. Şişimin başına bakın bir kez doladım. Bu birinci çizgiyi, yani birinci ilmeği atlıyorum. İkinci ilmek kenar ilmeğinden sonra kenar ilmeğiyle birlikte bir, iki, üçüncüye hemen şişin altındakine değil bir alta, bir alttan battım. Bakın bu şekilde trabzan yapar gibi bir kez topladım. Devamında atladığımız ilmeğimiz vardı. Onun içine ipimi benden tarafa alarak ona battım ve bir kez de oradan ilmek çıkardım. İlk modelimizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi ikinci model için yine arada bir ilmeği atlıyoruz. İkinci ilmeğin bir altından. Bir kez buradan batıyoruz, bir de hemen üstünden. Önce şişimin başını bakın bu şekilde doladım. İlmeğin altındaki ilmekten battım.
Trabzan yapar gibi topladım. Şimdi ilmeğimi öne aldım. Bakın buradan. Bir üstteki boşluktan da batıp ikinci ilmeğimi aldım. Bu şekilde modelim oluşmuş oldu. Bir ilmek boşluğu atlıyoruz. İkinci ilmeğin bir altından. Şimdi başını doladım. Bir ilmeği atladım. Bakın. Hemen sıradaki değil, sıranın bir altından batıyorum. Devamında da bir üstteki ilmekten örüyoruz. Önce ikili trabzan yapar gibi topladım. Sonrasında da bir üstünden ilmeğimi aldım. Şimdi başını doladım. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğin bir altından battım. Topladım iki ilmeği birlikte. İlmeğimi öne alıp üstte kalan ilmekten de bir ilmek aldım. Doladım. Bakın bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğin altından topladım. Öne yatırıp altta kalan ilmekten de bir kez ilmek çıkardım. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Gerçekten örmekten keyif alacağınız bir model ve görünüşü çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. İlmeğimi bakın önce topluyorum unutmadan, öne yatırıp atladığım ilmeği de bir ilmek çıkararak tamamladım. Doladım. Tekrar doladım. Bakın son üç ilmeğim kaldı. Birini atlayıp ikinci ilmekten önce topluyorum. Sonra altta kalan ilmekten bir ilmek daha aldım. Son kenar ilmeğimize geldiğimizde nasıl yapıyorduk? İki katından birlikte ilmeğimizi alıyoruz. Sıramızın sonunda bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde. Şimdi toplama işlemine geldiğimizde önce kenardaki ilmeği tek olarak, devamında doladım, iki ilmeği birlikte doladım, yine iki ilmeği birlikte. Önceki sıralarda yaptığımız gibi ikişer ikişer ilmeklerimizi toplayarak geri dönüyoruz.
Yine son iki ilmek kaldığında burada tekrar beyaz rengimize geçiş yapalım. Bu son iki ilmeği de beyaz ipimle topladım ve bir zincir çekerek de sabitledim. Modelimizi tamamladık. Şimdi iki sıra daha beyaz örüyoruz bir sonraki modele geçmeden önce. Şimdi her ilmekten yine bir ilmek. Bakın arada kalan küçük ilmeğimiz var. Oradan bir ilmek. Hiçbir ilmeği atlamamaya gayret edelim ki ilmek sayılarımız değişmesin. Bu şekilde beyaz ipimizle şimdi iki sıra daha örelim. Devamında tekrar ikinci rengi nasıl olduğunu birlikte görelim. Bakın iki sırayı tamamladım. Yine sonda iki ilmek kalınca beyaz ipimle işim bitti. Tekrar turuncu rengime geçiş yaptım. Bu son kalan iki ilmeği de turuncu ipimle topladım ve bir zincir çekip buraya sabitledim. Şimdi burada altta yaptığımız işlemi aynısını tekrar ediyoruz. Önce şişime bir ilmek doladım. İkinci ilmeği atlıyorum bakın. Üçüncü ilmeği hemen turuncunun üstüne gelen sıra. Buradan battım. Bir ilmeği buradan çektim ve topladım. Trabzan yapar gibi. İlmeğimi öne yatırıp üstte kalan ilmeği de örüyormuş gibi bir ilmek çıkardım. Tekrar şişimin başını doladım. Bakın önce buradan bir ilmek alıyoruz. Üst sonrasında da üstten. İlmeğimi aldım, ördüm. Öne yatırıp altta kalan ilmekten de ilmeğimi çıkardım. Doladım. Alt sırada yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ediyoruz. Bir kez daha yapalım. Bakın doladım. Bir ilmeği atlıyoruz. Şu beyaz gibi görünen noktamız var bakın. Noktanın olduğu yerden ilmeğimi çıkardım. Bir kez ördüm. Öne yatırıp bu şekilde altta kalan ilmekten de bir ilmek aldım. Bu sırayı bu şekilde alt sırada yaptığımız gibi tamamlayalım. Sıramın sonuna kadar aynı işlemlere devam ettim. Kenara geldiğimde yine ilmeğin iki kanadından da batarak son ilmeğimi aldım. Şimdi ne yapıyoruz? İlmeklerimizi toplayarak geri dönüyoruz. İki tane, iki tane bütün ilmekleri toplayıp son iki ilmek kalana kadar toplamaya devam edelim bu şekilde.
Çok fazla sıkı örmemeye dikkat ediyoruz ki yumuşak olsun. Bakın son iki ilmeğim kaldığında şimdi tekrar burada rengimi değiştiriyorum. Beyaz rengime geçtim. Son kalan iki ilmeği beyaz ipimle topladım ve bir zincir çektim. Şimdi beyaz sırayı da örelim ki modelimiz tam olarak ortaya çıksın. Aradaki ilmekleri almayı unutmadan ben bu beyaz sırasını da tamamlayıp geliyorum. Bakın beyaz sıramı da tamamladım. Bu şekilde iki sıra beyaz, bir sırada da modelli sıramızı yaparak örgümüze devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapılışı oldukça kolay ama çok şık, şirin duran bir tunus işi örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.